Otomotivi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle farklı ve önemli bir konuya değineceğiz. Andy Mint bir süredir Volkswagen'in binek otomobillerinin baş tasarımcısı olarak görev yapıyor. Yani başta elektrikli ID serisi olmak üzere son 10 yıldır gördüğümüz birçok Volkswagen modeli Mint'in ve onun ekibinin elinden çıkmış vaziyette. Eğer sektörü yakından takip ediyorsanız Volkswagen'in adını bugünlerde sık sık duyuyorsunuzdur. Alman markanın başı bu sıralar yüksek işçilik maliyetleri nedeniyle sıkıntıda. Hatta Volkswagen Grup çatısı altındaki Audi'nin Brüksel'deki fabrikası geçtiğimiz günlerde kapandı. Benzer şeyler Volkswagen'in Almanya'daki fabrikaları için de geçerli. Alman marka işçiliklerin çok yüksek olduğundan ve Çin'le olan rekabetin bu şekilde yürütülemeyeceğinden yakınıyor. Haksız da sayılmaz. Çünkü Çinli rakiplerle kıyaslandığı zaman Avrupa merkezli markaların işi hayli zor. Ancak bu zorluk Volkswagen gibi biraz da devlet bağlantılı şirketler için iki kat zor. Çünkü onlar aynı zamanda Çin'in kıvrak karar verme mekanizmasına ek olarak ağır bir karar verme mekanizmasıyla karşılaşıyorlar. Şimdi gelelim asıl konuya. Volkswagen bir süredir direksiyon üstünde yer alan tuşlarda, klima panellerinde ve hatta dörtlü tuşunda bile dokunmatik yüzeyler kullanıyordu. Ancak Volkswagen'in baş tasarımcısına göre bunlar birer otomobil, akıllı telefon değil. İşte tam olarak bu yüzden Alman marka dokunmatik yüzeylerden vazgeçip önümüzdeki dönemlerde tasarlayacağı otomobillerde fiziksel tuşlara yer verecek. Müşteri geri bildirimlerini önemsediklerini söyleyen baş tasarımcı özellikle büyük ekranların otomobilleri akıllı telefonlara dönüştürdüğünü açıkladı. Yani önümüzdeki dönemde Volkswagen marka otomobillerin iç mekanında bol bol fiziksel tuş göreceğiz ve özellikle trafikte sıkça kullandığımız tuşların dokunmatik değil de fiziksel olarak karşımıza çıkmasıyla karşılaşacağız. Peki siz olsaydınız fiziksel tuşları mı tercih ederdiniz yoksa araçların içindeki dokunmatik tuşlardan memnun musunuz? Bu arada videoyu sevdiyseniz kanala abone olmayı ve Otomotivi dünyasının çeşitli içeriklerinden keyif almayı unutmayın.